Yeşil mercimekten şöyle güzel bir tarifim daha olsun. Protein patlaması yapacak. Önce yeşil mercimeğimizi bir yıkayalım. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yeşil mercimekten şöyle güzel bir tarifim daha olsun. Protein patlaması yapacak. Önce yeşil mercimeğimizi bir yıkayalım. Değişmez kural. 1 su bardağı yeşil mercimeğe 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Şimdi bunu ocağa vuracağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. 15 dakikada olur. Yeşil mercimeğimizin altını yaktık. Şöyle bir kapak kapatıyoruz. Kapağı da ırık bırakıyoruz ki taşma yapmasın. Kaynayınca kısacağız. Şöyle gösterelim. Yeşil mercimeğimiz kaynadı. Bu sefer kapağı tam kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama pişme süresi 15 dakika. İçindeki suyun tamamını çekecek. Şöyle kapağı açalım. Şöyle de bir göstereyim. Yeşil mercimeğin içinde su kalmadı. Tam 15 dakika oldu. Yok, kara suyunu ayıtladım, yıkadım. Böyle bir sorun kalmadı. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Kendi sıcağında ne yapacağız? Bunu soğutacağız. Soğurken de daha da yumuşayacak. Yeşil mercimeğimiz haşlandı. Şimdi malzemesini doğrayacağız. Bir tane orta boy soğan, 3 tane köy biberi, 2 diş sarımsak. Sarımsak büyük olduğu için 2 diş diyorum. Bir tane soyulmuş domates, bir tane de biber kapyamız var. Bunları ince bir şekilde doğrayacağız. Yemeğin içinde bizi rahatsız etmeyecek. Bir tane de biber kapya doğruyorum. Biber kapyayı difrizden çıkarttım. Genelde elimde fazla olan malzemeyi direkt çiğden difrize atıyorum. Malzememiz bu kadar. Sıra geldi bunları yeşil mercimekle buluşturmaya.
Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ döküyorum. Bu genelde 5 kişiye göre. Önce yağımız bir ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Bunu iyi kavuracağız. İçinde rengin atmaya başladığı gibi diğer işleme geçeceğiz. Orta ateşte kavurma işlemine başladık. Şöyle gösterelim. Soğanımız iyice kavruldu. Tam bu aşamada içine 100 gram kıyma atıyorum. Ortalama kişi başı 20 gramdan hesapladım. Kıymayı içinde güzelce bir dağıtacağız. Karıştırırken dağılmıyor. Ona benzer bir sorun yaşayacak olursanız içine yarım çay bardağı bir soğuk su boşaltın. Soğuk su ne yapar? Kıymayı anında dağıtır. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Soğuk suyu boşalttıktan sonra karıştırın. Bakın şöyle görüyor musunuz? Kıymamız dağıldı. Bu suyun çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Sadece içine kattığımız yağ kalacak, etin yağı kalacak. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Kıymamız iyice kavruldu. Altından çatır çatır sesler geliyor. Ben yanıyorum diyor. Bu aşamada bir tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını attığımız gibi hemen soyulmuş domates atıyoruz. Doğradığımız biberleri atıyoruz. Şöyle hepsini bir karıştırıyoruz. Salçayla beraber 2-3 dakika bir kavrulsun. Yüksek ateşte salçayı da kavurdum. Hemen içine bir su bardağı soğuk su vereceğiz. Ondan sonraki suları sıcak verebilirsiniz. Soğuk suyu verdikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. 3 bardak da sıcak su veriyorum. Toplamda 4 bardak su vermiş olacağım. 4. bardak suyumuzu da verdik. Şöyle bir karıştıralım. Haşlamış olduğumuz mercimeği içine atıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde hiç su yok. Bu da neden? Ölçülü yaptığımızdan dolayı. Şöyle bir karıştıracağız. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Yemeğimiz kaynadı. Hemen şöyle altını kısıyor. İçine bir çay kaşığı karabiber atıyor. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir çay kaşığı pul biber. Şöyle bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atacağım. Sebebi de salça tam rengini vermediğinden dolayı. Yeteri kadar tuz, ortalama bir tatlı kaşığı civarı. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Yemeğin kaynaması durmayacak. Onun için ne yapacağız? Kapağı kapatacağız. Orta ateşe alacağız. Şöyle bir göstereyim orta ateşi. Ortalama bu ateşte 10 dakika kaynatacağız. Yemeği şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Suyunu çekmeye başladı. İçinde az bir oranda su kaldı. Çok fazla değil. Zaten amacımız çok sulu yapmak değil. Ortalama orta ateşte 15 dakika kaynattık. 10 dakika demiştim. Biraz da suyunu çekmesini bekledim. Kapağı kapatıyorum. Hafiften de ılık bırakıyorum. Altını da kapatıyorum. 5 dakika bir dinlendireceğim. Yemek nişastasını bir atsın. Hafiften bir yoğunlaşsın. Yemeğimizi dinlendirdik. Şöyle bir karıştıralım. İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Tam bir protein deposu oldu. Çok sağlıklı bir yemek oldu. Tabii kasemiz büyük olduğu için hepsini doldurmayalım. Arkadaşlar bu yemek kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Yeşil mercimeğin ayrı lezzeti, kıymanın ayrı lezzeti, domatesin biberin ayrı lezzeti, sarımsağın ayrı lezzeti. Bütün lezzetler bir tane tabakta birleşti. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.